Bir canlı yayın noktasına gidelim. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Bakü'de konuşuyor. İzliyoruz.
Başkanlarımızın, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Sayın İlham Aliyev'in kararlılıkları ve ortak vizyonları sayesinde gerçekleşmiştir. Mevcut işbirliğimizi başta Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altındaki faaliyetlerimizle bölgesel ve uluslararası ölçekte de güçlendirerek tüm Türk dünyasının refahına katkı sunmayı hedefliyoruz. Bu anlayışla Karma Ekonomik Komisyon toplantılarımız, somut projeler üretmemiz ve ortak ekonomik hedeflerimize emin adımlarla ilerlememiz için bizlere yol haritası sunmakta, işbirliğimizin somut çıktılara dönüşmesini sağlamaktadır. Değerli Başbakan, değerli kardeşim Sayın Esedov, değerli heyet üyeleri, küresel ekonomilerin büyük dönüşümden geçtiği ve eşi görülmemiş sınamaların yaşandığı bir dönemdeyiz. Dünyanın hali pek iyi değil. Son yıllarda dünya çapında etkili olan pandemi, jeopolitik riskler ve ülkemizin yaşadığı büyük afet 6 Şubat depremlerinin yol açtığı büyük maliyetler ekonomimizde hızlı bir toparlanma ihtiyacı doğurmuştur. Ancak güçlü ekonomik altyapımız, dinamik iş gücümüz ve kararlı yönetimimiz sayesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayetli yönetimiyle bu ağır yükün altından kalkıyoruz. Son 3 yılda 90 milyar dolar sadece deprem bölgemize oranın ihyası için, inşası için para harcadık. Önümüzdeki yıl bu çalışmaları Allah'ın izniyle tamamlıyoruz. Bu ayın sonunda Sayın Cumhurbaşkanımız 450 binden fazla hak sahibine anahtarlarını teslim etmiş olacak. Konutları tamamlamış olacağız. Bu büyük afet sırasında ve sonrasında Azerbaycan hükümetinin ve halkının gösterdiği dayanışmaya da yürekten teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş'taki mahallenin açılışını da Cumhurbaşkanlarımız hep birlikte yapmışlardı. 2025 yılında ekonomimizin, Türkiye ekonomisinin 1,5 trilyon doları aşmasını bekliyoruz. IMF'nin tahminlerinin gerçekleşmesi halinde Türkiye ekonomisi satın alma gücüne göre dünyanın 11. ekonomisi olacak bu sene. Nominal dolar bazında ise dünyanın en büyük 16.
Ekonomisi konumuna gelecek. Dünya Bankası'nın yaptığı sınıflandırmaya göre ise ilk defa Türkiye yüksek gelirli ülkeler ligine adım atmış olacak. Türkiye ekonomisi zorluklara rağmen büyüme ivmesini korumakta ve uluslararası piyasalardaki güvenilirliğimizi pekiştirerek Azerbaycan ile işbirliğimizi daha da güçlendirmektedir. Bugün dünya enerji arz güvenliği ve tedarik zincirlerinin yeniden kurgulandığı sancılı bir dönüşüm sürecinden geçmektedir. İşte bu belirsizliğin, kaosun ortasında Doğu ile Batı arasında güvenli bir liman, sarsılmaz bir köprü olarak yükselen iki aktör vardır: Türkiye Cumhuriyeti ve Azerbaycan. Bakü, Tiflis, Ceyhan ve Bakü, Tiflis, Erzurum projeleriyle attığımız temeller bugün TANAP ile Avrupa'nın enerji güvenliğinin sigortası haline gelmiştir. Ancak vizyonumuz sadece boru hatlarıyla petrol ve gaz taşımakla sınırlı kalamaz. Bizler Hazar'ın zenginliklerini batıya ulaştıran birer transit ülke olmamalıyız. Bizler enerjinin yönetildiği, arz güvenliğinin sağlandığı stratejik merkezler olmalıyız.